Herkese merhabalar kıymetli dostlar. Bugün çok özel ve çok farklı bir konuyla karşınızdayım. Bugünkü konumuzun içeriği Kanada başta olmak üzere dünyanın birçok yerinde özgürlük konvoyu olarak gerçekleşen konvoyun deşifresiyle alakalı olacak. Özgürlük konvoyunda neden özel bir logo kullandılar? Neden özel gematra şifreleri kullandılar? Bu videomuzun içerisinde bunların hepsine tek tek değineceğiz. Özgürlük konvoyu neydi? Özgürlük konvoyu Amerika Birleşik Devletleri'ndeki kamyoncuların ve tırcıların, kamyoncu ve tırcılara iğne zorunluluğu getirildikten sonra hareket etmeleriydi ve Amerika Birleşik Devletleri'nden yola çıkarak Kanada'nın Ottawa eyaletine doğru hareket ettiler. Lakin Ottawa eyaletine geldiklerinde burayı tamamıyla bir savaş alanına çevirdiler. Peki bu özgürlük konvoyu on milyon dolar bağışı nasıl topladı? İşte bunlar gerçekten bizleri dikkat etmemizi gerektiren ve bizleri hayrete düşüren konular. Aslında eylemlerin nasıl başladığını, ülke geneline nasıl yayıldığını, Kanada dışına nasıl çıktığını sosyal medyadan e, yakinen takip ediyorsunuz. Lakin bu olayların aslında içinde bir gematra kodu var. Gematra kodu, Kabala vektöründe kullanılan, haberleşme için kullanılan özel bir matematik dilidir. Bu özel matematik dilinde bazı sayısal rakamlar ön plana çıkar. Peki Özgürlük Konvoyu'nun ilk baştaki yapılmış olan çalışma çok iyi niyetli gibi görünse de maalesef altındaki yatan sebepler ve gematra kodları bizleri ciddi derecede düşünmeye ve bu konuyu irdelemeye itti. Gelelim bu konvoyun logosuna. Şu an ekranda görmüş olduğunuz logo bu kamyoncular tarafından kullanılan bir logo. Hepinizin aşina olduğu gibi altı yüz altmış altı sayısı karşımıza çıkıyor. Peki altı yüz altmış altı sayısı neydi? E, küresel çetenin ve Illuminati'nin tanrısı olarak geçen Lucifer'ın sayısı demektir. Peki bu logoda daha farklı detaylar yok mu? Elbette ki var. Kırmızı ve siyah olarak halledilmiş ve çizilmiş bir özgürlük güvercini var bu logoda. Evet, şu anda ekranda görmüş olduğunuz gibi. Bu özgürlük güvercini aslında kısa bir zaman sonra bizim hedefimize ulaşacağımız manasında sembol dili olarak okunabilir. Fakat bunların aslında özgürlük güvercini dediği şey e, bizleri özgür bırakmak değil, kendilerinin yapmış olduğu küresel düzende kendilerini özgür hissetmeleri demektir. Bu konvoydaki logo dışında elbette ki özel detayları var. Bunlardan bir tanesi de Illuminati kartlarındaki konvoya ait detay. Şu an yine ekranda görmüş olduğunuz bu detay yıllar önce doksan altı veya doksan yedi yıllarında Illuminati kartlarında kullanılmış olan bir e, detaydır. Fakat buradaki konvoy liderine baktığımız zaman e, yine aynı şekilde Bu kartlardaki bir şahsa yakinen çok benziyor. Yani çizim çok benziyor. Şimdi neredeyse otuz yıl önce bu kartın piyasaya çıkması ve şu an bu kamyona liderlik eden şahsın buradaki çizime çok benzemesi gerçekten bizleri düşünmeye, düşünürken de şifreleri çözmeye sevk ediyor. Bu konuda bizlere katılabilirsiniz, katılmayabilirsiniz. Lakin bu Özgürlük Konvoyu adı altındaki çalışma küresel çeteye hizmet ediyor. Nasıl hizmet ediyor? Kendi elleriyle kendi tedarik zincirimizi bize kırdırıyorlar. Yani bu e, konvoya katılan bütün nakliyeci esnafı eğer tedarik zincirinde çalışmaz ise ortada bir tedarik zinciri kırılması meydana gelecektir. Nasıl mı? bin dokuz yüz doksan dokuzuncu bölüm. Evet, o meşhur Simpsonlar çizgi filminin bin dokuz yüz doksan dokuzuncu bölümünde Özgürlük Konvoyu adı altındaki konunun yıllar önce işlenmiş olması ve bundan mütevellit e, tedarik zincirinin kırılması anlatıyor. Bu konunu, e, bu çizgi filmin bu bölümüne hepiniz bakabilirsiniz. Puzzle'ı birleştirdiğimizde bu farklı detaylar ve istenilen hedefi hepimiz görebileceğiz. Fakat bize bunu göstermemenin peşindeler. İşte kendi aralarında haberleşmeler olsun, kendi aralarındaki diller olsun. Biz sadece onlar için e, yönetilmeye ve yönetilen bir toplum olmaya mahkum insanlar olarak adlediyorlar bizleri. Küresel çete olarak bahsettiğimiz yapı, kurum, kuruluş, şahısların tamamı aslında bu kamyonları üreten insanlar. İsteseler milyonlarca kamyonla tedarik zincirini aksatmadan işlerini yapabilecek pozisyondalar. Fakat biz tedarik zincirini kırdık dememek için suçu bize, yani biz halka atacaklar. Nakliyeci esnafına bu suçu atacaklar. Çünkü istedikleri amaç ve gaye budur. Bunun adı kontrollü muhalefettir. Çünkü kontrollü muhalefet kişiyi ve toplumları yönetmekle alakalıdır. Eğer küresel çete bir oluşumu veya bir protestoyu kontrol edemiyorsa mutlaka ve mutlaka eninde sonunda ya onları suçlu adleder ve onları veya onları kontrol altına alır ki hedeflerine ve amaçlarına çok kısa bir zaman içerisinde ulaşsınlar. Elon Musk ilk başlarda Özgürlük Konvoyu'na çok ciddi derecede destek verdi. Fakat ilerleyen günlerde bu konvoya karşı olduğunu dile getirdi. Sebebini ise on milyon dolar toplanan bağışı gösterdi. Çünkü kısa bir zaman diliminde bu bağışın toplanmayacağını ve bu paranın başka bir kurum kuruluş tarafından Özgürlük Konvoyu'daki katılımcılar kullanılsın diye verildiğini iddia etti. Aslında doğru bir iddia, şöyle doğru bir iddia.
Toplanan bağışta kimin ne kadar bağış yaptığını açıklayamadılar. Veya işte şu ülke bize bu kadar bağış yaptı, şu topluluk bize bu kadar bağış yaptı diyemediler. Sadece on milyon dolar bağış topladık dediler. Aslında bu on milyon doları küresel çete elemanları bilerek ve isteyerek bu konvoya katılan nakliyeci esnafına verdiler. Sebebi ise istenilen hedefe kısa bir zaman diliminde ulaşabilmek içindir. Peki olayın farklı boyutu var mı? Kesinlikle var. Çünkü Tesla'nın Roadster diye sürücüsüz kamyonları yakın bir tarihte karşımıza çıkacak. Acaba diyor insan, nakliyeci esnafını bu şekilde absorbe ederek ve onların işini, ellerinden işini alarak biz sürücüsüz otonom araçlarımızla bu nakliyeyi gerçekleştirebilir miyiz diye e, düşünmüyor da değil insan. Ve maalesef Hollanda'da ve birçok Avrupa ülkesinde e, Roadster marka otonom araçlar, sürücüsüz kamyonlar şu an test aşamasında bir e, veri tabanı oluşturuyorlar kendileri için. İşte sürücüsüz kamyon Kütahya'dan çıkıp İstanbul'a gidip verilen adrese e, götürüyor malı ve oradan nakliyesini tekrar yükleyip geri getiriyor. Şunun, bunun testindeler ve e, maalesef ki yakın bir tarihte işte bu Özgürlük Konvoyu adı altındaki oluşumda bütün kamyoncu esnafını dışlayıp kendi araçlarını piyasaya sürecekler. Ve maalesef kamyoncu esnafı da bu tuzağa düşüyor. Ee, biz onları anlıyorum ben. Yani kamyoncu esnafının yakıt giderleri, lastik giderleri, giderleri çok fazla. Fakat ortada kurulmuş bir tuzak var küresel çete tarafından. Bu tuzakta küresel çetenin kendi eliyle bütün insanlığa kurmuş olduğu bir tuzaktır. Bu konvoydaki Gematra kodlarına baktığımızda karşımıza bir tarikat çıkıyor. Nedir bu tarikat? Cizvit tarikatı. Cizvit tarikatı bin beş yüz otuz dört yılında İspanya'da kurulduktan sonra adı hep sansasyonel olaylarla anılmış bir tarikattır. Gematra'da kullanılan bazı özel kodlar vardır. Bunlar otuz üç, elli altı ve yetmiştir. Şu an ekranda görmüş olduğunuz gibi Özgürlük Konvoyu'nun Gematra karşılığı elli altı ve yetmişe tekabül eder. Özgürlük Güvercini'nin Gematra'daki kodu yine elli altı ve yetmişe tekabül eder. Planlanan korku demek de Gematra'da elli altı ve yetmişe tekabül eder. Ve işin garip tarafı Cizvit tarikatının da Gematra kodu elli altıdır. Şimdi bu puzzle'ı tamamlamaya çalışıyoruz hep beraber. Çünkü ortada bir oyun var. İnsanlığa oynanan bir oyun. Bütün kamyoncu, nakliyeci esnafına oynanan bir oyun var. Onun içindir ki kodlar bizim için çok kıymetli bir yere sahiptir. Masonluk da Gematra kodlarında elli altı sayısına sahiptir. Yiyecek kıtlığının da Gematra'daki karşılığı elli altıdır. Boş rafların da Gematra'daki karşılığı elli altıdır. Bunun sonucunun neler olabileceğini hepimiz az çok tahmin edebiliyoruz.
Özgürlük Konvoyu adı altındaki insanları bölme fikri Cizvitlerin çok sevmiş olduğu bir çalışma prensibidir. Çünkü onlar için uyananları uyandırmamak asıl hedefleridir. Şimdi gelelim Özgürlük Konvoyu'ndaki Özgürlük Konvoyu lideri David Sternberg'e. Sternberg'ün doğum tarihleri numerolojide otuz üçte tekabül eder. otuz üç demek planlanmış ve seçilmiş kişi demektir masonlukta. Ee, zaten konvoydaki liderin de birazdan açıklamasını yapacağız, araştırmasını yapacağız. Gerçekten de planlanmış, seçilmiş bir insan. Çünkü arkasına almış olduğu kitleleri yanlış hedefe yönlendiriyor. Çünkü onun hizmet ettiği kurum ve kuruluş tamamıyla küresel çete olarak bahsettiğimiz insanlığın baş düşmanı olan bu çeteye hizmettir. Dave Sternberg'ün de e, gematra kodu elli altıdır. Yani bu kadar tesadüf bir arada olamaz kıymetli dostlar. Ve e, bu özgürlük konvoyunda lider olmak için gerçekten çok özel ve özellikle seçilmiş bir kişidir. E, asıl amacını biraz önce bahsettim zaten sizlere. Bu detaylar bizler için çok çok önemli. Çünkü Cizvit tarikatı küresel çete elemanları ve masonlarla ve buna hizmet eden kurum ve kuruluşlarla sembol diliyle ve numeroloji diliyle haberleşir. İşte bu numeroloji dilini biraz önce sizlere bahsettim. Ee, bizleri, dünya halkını, bütün insanlığı bu konu gerçekten yakinen ilgilendiren bir konudur. Dünya geneli yapılan bu eylem tedarik zincirinin kırılmasına sebebiyet verecektir. Çünkü onların istediği amaç da budur. İnsanlığı kıtlığa ve sefalete mahkum etmek ki kendilerine kaostan yeni bir düzen ortaya çıkartıp yeni dünya devletin temellerini atıp insanlığı burada tamamıyla köleleştirmek, asi olanları, baş kaldıranları yok etmek üzerine çalışma yapmalarıdır. Ve bu çalışmayı maalesef e, insanlar uyanmadan ve insanlar uyandırılmadan nasıl yapılır? Küresel çete tarafından hepimiz e, içinde bulunduğumuz konjektürel süreçte iki buçuk yıldır yakinen görüyor ve hissediyoruz. Özgürlük Konvoyu adı altında gerçekleşen bu eylemin, bu grevin, bu ayaklanmanın asıl amacı bütün suçu tüm insanlığa yıkmaktır. Asıl hedefleri budur. Onun içindir ki bizlerin bu konuda uyanık olması gerekmektedir. Küresel çete elemanlarının yine söylüyorum sahip olduğu büyük şirketlerin kendi kamyonları, kendi nakliyeleri, kendi filoları var ve hatta kendi marketleri var. Dünyanın birçok yerine istedikleri anda istedikleri ürünü ulaştırabilecek kapasite olan bir çeteden bahsediyoruz. Yani böyle bir çete var bizim karşımızda. Maalesef bu çeteye de işte olayın perde arkasını göremeyen insanları düşürüyorlar bu tuzağa. Bir tuzak kuruyorlar biz insanlığa. Lütfen bu konuda daha fazla temkinli ve bu konuda daha fazla uyanık olmamız gerekmekte. Hepimizin, yani nakliyeci esnafının, biz normal halkların, bu konuda mücadele eden insanların bu tuzağa düşmememiz gerekir. Yani olayı şöyle düşünün. Bütün marketlerde boş raflar.
Gelir yok. Hatta insanlar aç kalmak ve temel ihtiyaçlarından yoksun olmak durumundalar. Ekonomilerin çökmesi, buna bağlı e, grevin cizvitlerin işine gelmesi ve insanlığın birbirini kırması sizce kimin işine gelir? İnsanlığın işine mi gelir? Küresel çetenin işine mi gelir? Elbette ki küresel çetenin işine gelir. Onun içindir ki böyle bir tuzak kurdular insanlığa. Onun içindir ki bazı olayları perdelemek zorundalar. Ülkemizde olacak e, bu tarz olaylara biz ikinci ay yedi tarihinde, yani bu Şubat ayının yedisinde bir uyarıda bulunmuştuk. Şu an ekranda görmüş olduğunuz resim. Bu uyarıda dedik ki eğer ülkemizde böyle bir eylem gerçekleşirse küresel çetenin ekmeğine yağ sürmektir dedik. Ve maalesef ülkemizdeki Nakliyeciler ve Kamyoncular Birliği Başkanı kontak kapatacaklarını söyledi. Haklılar mı? Evet, şu anda giderler çok fazla, haklılar ama bir yandan da olayın perde arkasını göremeyebiliyorlar. Yani bir tuzak var. Bizim amacımız bu tuzağı anlatmak. Hem kendimize hem onlara. Yine on iki Şubat itibariyle Fransa'daki kamyoncular kontak kapatma kararı aldılar. Ya insan soruyor, neden iki yıldır bu dünya genelindeki kamyoncular içinde bulunduğumuz konjektürel sürece ses çıkartmadı da şimdi çıkartmaya başladı? Asıl amaç ne? Hedeflenen niyet ne? Gerçekten ben sorguluyorum. Yani iki buçuk yıldır biz ses çıkartmamışız. Fakat şu an işte biz bu duruma karşıyız. Neden iki buçuk yıl sonra? Neden? Asıl sorgulanması gereken konu bu. Bu tuzağı nakliyeci esnafını kim çekmek istiyor? İnsanlığa bu tuzağı kim kurmak istiyor? Hepsini videomuzun içerisinde anlattık. Kıymetli dostlar, iki buçuk yıldır küresel çetenin planlarının nereye doğru evrildiğini hepimiz az buçuk gördük ve görmekteyiz. Onun içindir ki bu tarz olaylar küresel çetenin ekmeğine yağ sürmektir. Lütfen sağduyumuzu kaybetmeyelim. Biz bir bütün olarak varız. Biz bir bütün olarak bir halkız. Biz bir bütün olarak bir insanlığız. Lütfen küresel çeteye bu fırsatı vermeyelim. Bizi bizlere kırdırmak istiyorlar. Buna müsaade etmeyelim. Ee, sizlere bu konuda kamyoncular konusunda bir analiz yapmak istedim. İnşallah suçu lisan eylediysem affola. Fakat e, sizlere ve bizlere bu tuzağı göstermek istedim. Beni buraya kadar dinlediğiniz için ben hepinize çok çok teşekkür ederim. Bu tarz videoların daha fazla olmasını ve bu tarz konularda daha fazla yorum yapmamı istiyorsanız lütfen yorumlar kısmında belirtin. Videolarımızı beğenip paylaşmayı unutmayın. Sizlerin desteğiyle biz daha çok güçlenerek daha farklı çalışmalarla karşınızda olacağımız aşikardır. Şimdilik kendinize çok çok iyi bakın. Sizler ve bizler bu tuzaklara düşmeyelim lütfen. Allah'a emanet olun. Yeni bir farklı videoda kısa bir zaman sonra görüşmek üzere.